Arkadaşlar herkese selamünaleyküm. Bugün hem biraz ortamı göstereyim, hem çevreyi göstereyim, hem köpeklerimizi göstereyim. Lady'nin karnı yavaş yavaş şişmeye başladı. Kralın da durumu iyi. Dişinden dolayı biraz iltihap kapmıştı çene tarafı. İyileşti, antibiyotikle iyileştirdik. Bıldırcınları daha büyük bir ortama aldım. <clears throat> O sağdaki kapıya komple kafesleri boşaltıp sol taraftaki kuluçkahanenin olduğu yere koydum. Birazdan onları da göstereceğim. Bu arada da Lady'ye yaptığım kulübeyi de göstereyim. Bu şekilde bir kulübe yaptım. İçine bir tane halı koydum. Yerden bir 10 santim yüksek. Bir tane de yastık tarzı bir şey koydum. Şöyle bir kulübe yaptık kızımıza. Tabi doğumda burada olmayacak. Doğumda muhtemelen daha sıcak bir yer. Daha güzel bir yere yapabilirim. Eğer havalar sıcak olursa burada da olabilir tabii ki. Meme kısımları iyicene şişmeye başladı. İnşallah sağlıklı sıhhatli yavrularımız olur. Oğlum, kral. Çok akıllı bir köpek maşallah. <clears throat> Yavaş yavaş buraları hep toparlıyoruz arkadaşlar. Birazdan bıldırcınları da göstereceğim. O çadırın içindeki bıldırcınları. Burayı tavuk kümesi yapıyoruz. Dün usta geldi şurada ek olarak uzattığımız için. Usta geldi yavaş yavaş tuğlaları örüyor. Ya bu kuşlar da şuradaki su deposu var. Oraya yuva yapmışlar. Hatta yapmak üzereler. Onun yapmalarını engellemem gerekiyor. Çünkü tavuklar geldi mi sıkıntı olabilir. Bıldırcın kümesine buradan bir de giriş kapısı var. Bu şekilde. Arkamız manzarası bu şekilde. Kızım gel. Gel kızım. Lady'miz çok akıllı. Gel buraya. Şunlar kafeslerin tavaları. Alt tavaları. Onları yıkadım, kenara koydum. Lazım oldukça kullanırım diye. Şu deponun üstüne bakın. Hatta yakınlaştırayım.
Vay arkadaş. O depoyu indirmem lazım orada yumurtlamadan. O depoyu indirmem lazım. Çünkü sıkıntı. Gelecek olan hayvanlara hastalık getirebilirler. O yüzden depoda çok yer edinmemeleri gerekiyor. Lady gelmesin diyor çünkü tavuklar var. Boğma falan yapmıyor ama herhangi bir sıkıntı olmaz. Kafeslerimiz birkaç tanesini verdik. Bir acelemiz yok. Evet. Bıldırcınlarımız burada. Otomatik bıldırcın kafesinde. Maşallahları var. Şşt, çocuklar. Kedi şu aralardan girip yaklaşık bir 40-50 tane bıldırcını boğdu. Öldürmüş hatta. Kapattım ben oraları. Gel bakayım buraya gel. Şu an yer değişikliğinden dolayı yumurtayı kestiler. Yaklaşık bir 3-4 gündür yumurtlamıyorlar. İlk geldiklerinde birkaç gün yumurtladılar. Sonra yumurtayı kestiler. Belki bu kafesin devamında yapabiliriz ilerleyen dönemlerde. Ya oğlum senin burada ne işin var ya? Geçsene şu tarafa. Arada sırada şuradan atlıyorlar. Bakın hatta kedi yemiş yemiş kanatları falan hep bu tarafta. Daha buraları düzenlemedik. Bu komple duvarları alçıpan kaplayacağım. Çatıya da ondalin tarzında bir şey koyacağım. Şu camları kapatacağız. Tavuk kümesinden ayrı bir şey olsun. Burada ispençler yumurtlamış. Genelde şu köşeye yumurtluyorlardı. Bir bakayım oraya da. Evet, şu taşın dibine yumurtluyorlardı. Oradan aldım yumurtaları zaten. Pişt. Burada hindiler vardı. Çıkarttım. Burayı temizledim. Kireçledim. Lady. Kızım çok akıllı ya. Maşallah. Kızım sen ne yapıyorsun buraya?
Konteynerin bu tarafını böyle kapatacağız. Burayı ofis tarzı bir şey yapacağız. O tarafta bir arkadaşımız kalacak. Şu tarafta ben kalıyorum zaten. Şurası mutfakla tuvalet olacak. Tabii mutfak tuvalet ayrı olacak. Yani birbirinden bağımsız olacak. Civcivleri boşalttığım için kafes ızgaralarını çıkartıyorum, temizleyeceğim. Kafesi böyle getirdim. Burada da ispençimiz var. Hatta şöyle biraz kapağı çıkarsın. Altlarını falan hep temizledim. 2 günde bir temizliyorum. Buradaki ispencimiz de 6 tane yumurta yapmış. Bunları da kuluçkaya koyacağım. Makineye bir önceki videomda söylemiştim. Yaklaşık 200 tane yumurta koydum. 200-210 tane. Bakalım kaç tane çıkacak. Bunlar yumurtlamış mı? Bunlar günlük ortalama 5 veya 6 tane yumurta yapıyorlar. En son dün 6 tane almıştım. Burada 2 tane yumurtaları var. Şurada bir tane bıldırcınımız ölmüş. Sabah bir şey yoktu. Şimdi ölmüş arkadaş ya. Böyle görünce sinirlerim hopluyor ya. Buraya aldım. Çünkü yavaş yavaş bıldırcınlar büyüyor. Sıkıntı olmaya başlıyor. Birbirlerini ezmeye başladılar. Ölümler olmaya başladı. Şimdi şurayı da göstereyim. Evet arkadaşlar, burayı da bu şekilde. Şöyle bir tane sıcak hava üfleyen motor. Bir tane bıldırcın yine ölmüş şurada. Ölüyor, ister istemez ölüyor arkadaşlar. Yani yem yemiyor, su içemiyor, direnci düşük oluyor. Hayvan ölüyor. İçerisi gayet sıcak. Ortamları gayet iyi. Bu şekilde burada daha hızlı büyüyecekler. Zaten çoğu kendini kurtarmış. Evet. Böyle bunlar için burası daha güzel oldu. Yaklaşık burada 600-650 tane bıldırcın var. Bir 50-60 tane, 100 tane mi? 50-60 tane mi? O kadarını sahiplendirdik. Bir yaklaşık 100-150 tane de öldü. Civcivlikten bu zamana kadar öldü. Bakalım inşallah bundan sonra daha kayıp vermeyiz. Çünkü kayıp oldu mu insanın gerçekten morali bozuluyor. Hayvana mı üzülesin, kendin verdiğin emeğe mi üzülesin? Gerçekten sıkıntı yani.
Birazdan yine bunların sularını tamamlayacağım. Yemlerini de tamamlayayım. Hatta daha büyük bir yemlik bulayım da. Şöyle bir de evet şöyle göstereyim. İçerisi daha fazla soğumasın arkadaşlar. Kapatayım. Bu tarafa otopark tarzı bir şey yapacağız. Bu tarafa da şey düşündüm. Ya bu tarafa ya da şu karşı tarafa. Çünkü rüzgar o karşıdan esiyor. Süs tavukları kümesi yapmayı düşünüyorum. Yaklaşık 10-15 çeşit. Şurada Akören köyü burası arkadaşlar. Şu gördüğünüz karşıda tepedeki evler. Orası Akören, burası Silivri'ye bağlı. Bu konteyneri de yem konteyneri yapacağız. Arkaya kaldıracağız. Yemi falan bunun içine koyacağız. Kızım. Şurayı da depo tarzı kullanacağız. Evet arkadaşlar, bu video bu kadar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı da unutmayın lütfen. Desteklerinizi bekliyorum. Herkese iyi günler.